A K P iktidarı on beş Temmuz sürecinden sonra ciddi bir temizlik operasyonuna girdi. Yani FETÖ'yü bahane ederek Cumhuriyetçileri, Atatürkçüleri ya da devrimci arkadaşları da bu bahaneyle soruşturma kapsamına dahil etti. İşte bunlardan en talihsizini İskenderun'da yaşadık. İskenderun'da otuz dört arkadaşımız e, eylemlere katılmadıkları halde eyleme katıldı bahanesiyle görevlerinden açığa alındılar. E, burada iktidarın yöneticileri, Milli Eğitim Müdürleri, Şube Müdürleri, İl Milli Eğitim Müdürü durumu tespit ettiği halde, yanlışlık yapıldığını bildiği halde hiçbir çözüm üretmediler. Bizim isyanımız bu noktaya. Dolayısıyla e, İskenderun'da yaşanan e, yanlışlığın bir an önce çözüme kavuşturulması gerekiyor. Bu noktada isyan ediyoruz. Şimdi darbeye e, müdahil olan her türlü devlet görevlilerine, darbeyi iştirak eden ya da Fethullahçı terör örgütüyle işbirliği içerisinde olan her türlü e, girişimin karşısında olduğumuzu zaten belirtmiştik. E, ancak altı yüz elli iki sayılı kanun hükmünde kararnamelerle birçok kamu görevlisi e, mesleğinden el çektirildi. Kendilerine e, siyasal iktidar tarafından hiçbir şekilde savunma hakkı verilmedi. Öncelikle kendilerine savunma hakkının verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Elbette e, terör örgütüyle işbirliği yapanlar var. Elbette bunlara gereken cezalar verilmeli ama hiç savunma hakkı verilmeden görevden alınan arkadaşlarımız var. Bunların acilen savunma hakkı verilmeli ve acilen görevine döndürülmeli. İlim, il, ilçemizde biliyorsunuz yirmi dokuz Aralık eylemine katıldı diye otuz dört arkadaşımız açığa alınmıştı. Öncelikle bunların e, acilen hiçbir soruşturmaya gerek kalmadan görevine döndürülmesi zorunluluk. Gereklilik, gereklidir demiyorum, zorunluluktur. Hatay Valimize ve Hatay Milli Eğitim Müdürü'ne sesleniyorum. E, bürokratlarınızın, ilçe ve ilçe Milli Eğitim Müdürünüzün, ilçe şube müdürlerinizin yaptığı yanlışlığın bir an önce ortadan kaldırılması için gereken çalışmayı yapınız. E, A K P hükümeti ve Milli Eğitim Bakanlığı uyarıyoruz. Savunma hakkının bir an önce e, diğer kamu çalışanlarına da, yani ilimizde, Hatay ilinde alınan e, diğer arkadaşlarımıza da bir an önce tanınması ve görevlerine geriye dönmesi için gereken çalışmanın yapılmasını istiyoruz. Biz Eğitim İş Merkezi Yönetim Kurulu olarak ve Eğitim İş üyeleri olarak her zaman doğrunun yanında, haksızlığın karşısında olmaya devam edeceğiz. Yolumuz Cumhuriyet yolu, Atatürk ilke ve devrimleri yolu. Eğitim İş'in tüzüğünde de açıkça belirtilmiştir. Eğitim İş anayasamıza, devletimizin bütünlüğüne her zaman açıkça taraf olmuştur. Ee, ama iktidar şunu da bilmeli: hiçbir eğitim işi, işliden FETÖ'cü olmaz. Hiçbir eğitim işliden P K K'lı olmaz. Hiçbir eğitim işli çeşitli terör örgütleriyle bağ kurmaz.